Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız? Qarabağ 100 yıllık kariyer rebuild'in 4. bölümü çekiyoruz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Videodan önce ben stoperimi sattım. Bir tane stoper arıyordum. Güzel bir stoper buldum. Onu hemen alıyorum. Dur lan. Böyle çok potansiyelli gördüm. 17 yaşında 70'lik. Carlos Felipe. Evet, teklifimizi yaptık. Kabul ettiler. Hayırlı olsun. Çok genç yetenek. Potansiyeline bakacağım. 70'e 80 arası iyi yani. Kötü de değil. Tamam. Kadromuz böyle. Hemen simüle etmeye geçelim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Hazırlık maçlarını geçeceğim. 1-0 kazandık. Evet, devam ediyoruz. Hazırlık maçlarını geçiyorum. Önemli değil. Hatta hiç önemli değil. Yani böyle ısınma maçları, anladınız mı? Antrenman maçları gibi bir maç. Sadece başka bir kulüpte. Şampiyonlar Ligi 1. eleme turu ilk maç. Yapma, yapma ama 2-2'ye çevirdik. İyi oldu bu. Evet, önemli bir maç. Rövanş maçı. Karşılıklı goller. Kalimendo 1-0 kırmızı yedik ama 2-1 kazandık pardon. Şampiyonlar Ligi 2. eleme turu ilk maç. Yapma. 2-1 deplasmanda. İyi oldu bu. Evet, rövanş maçı. Kendi evimizdeyiz. 2-0 kazandık. Geçtik turu. Bu sezon iyi ilerliyoruz ve ligin açılış maçına hoş geldiniz. Turanel'i yapıyoruz. Andrade Juninho 2-0 kazandık. Rahatız. Evet, Şampiyonlar Ligi 3. eleme ilk maç. Kalimendo dakika 1 gol 1 dedi. Kalimendo yine attı. 3-0 kazandık. Rahatız. Evet, ismini okuyamadığım bir takımla yapıyoruz. Ve berabere kaldık. Zaten lig bizde ya bence. Evet, Şampiyonlar Ligi 3. eleme rövanş maçı. Karşılıklı goller. 2-1 kaybettik ama toplam skorda geçiyoruz. Playoff'tayız. Evet, Zero FC ile yapıyoruz. Haydi. Puan kaybı yapma. Ligi bu sezon çok kötü başladık nedense. Evet, Şampiyonlar Ligi playoff maçı Galatasaray ile yapıyoruz. Çok zor rakip. Berabere kaldık. Bunun rövanşı da var. Ama yapma ya. Kur'an şansımız çok kötü ya.
Sabahleyin beraber kaldık abi, yapma. Çok kötüyüz. Takımı ne oldu size takım? Sağ bek ölmüş. Evet. Yapma. Of. 5-1 yenildik. Avrupa Ligi gruplarındayız. Gruplar birazdan belli olur. Neyse. Sabah FK ile yapıyoruz Juninho. Kalemendo Juninho 3-0. Ligi moralli başlıyoruz yine. Bir comeback istiyoruz. Liderliği yine alalım. 2-0 kazandık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aras PFK ile yapıyoruz. Kalemendo. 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 4 gol attı. Maçı kazandırdı. Evet. Sungayt ile yapıyoruz. Juninho. İka 2-1. Neftçi Bakü ile yapıyoruz. Moreno 1-1. 1-1. Puan farkı hala 1. Evet, Turan ile yapıyoruz. Haydi 3 puan lazım. Liderliği geri almak için Zubir! Pelerisiz kahraman sahneye çıktı. Ve Avrupa Ligi grupları belli oluyor. Hadi kolay bir kura. Önceki sene gibi kura olursa Allah bize rahmet eylesin. Çünkü bunlar etmeyecek. Hadi. Hadi ya, biz neredeyiz? Biz neredeyiz? Evet, son gruptaymışız. Grup iyi. Ya devam ya konferans. Evet, grubun ilk maçı. Haydi kolay bir rakip. Ve bir puan çıkarıyoruz. Neyse, sıkıntı yok. Evet, ismini okuyamadım, takımla yapıyoruz. Juninho. Yapma, yapma. Bu sezon niye böyleyiz biz? Hadi morallerle birlikte. İsev. Juninho, Juninho. Juninho'dan hat-trick. 4-0. İşte böyle. Hadi bir comeback. Ulusal Kupa ilk maç. Deplasmanda Juninho'nun golüyle kazandık. Geç buraları. Avrupa Ligi grubunun ikinci maçı Celtic ile yapıyoruz. Celtic Park'ta 3-0 kaybettik. Yapma. Kapaz ile yapıyoruz. Haydi. Medina. Ahmedov. 2-0 kazandık. Ulusal Kupa ilk rövanş maçı. Kalemendo. Ahmedov. 2-0. Evet, devam ediyoruz. Sabah ile yapıyoruz. Joshua King. Benziyor. Juninho, Juninho, Kalemendo 5-0. Bro, ne yaptınız?
Oo, Lunin 16 milyonu. Yok yok, kabul etmeyeceğim. Lunin grubun kaçıncı maçı? Üçüncü maçı. Frankfurt'ta 2-0 yeniliyoruz. Sonuncuyuz şu an grupta. Ama hala bir ümit var. Aras PFK ile yapıyoruz. Juninho Sev 4-0. Maç eksiğimiz var. Ona rağmen ikinciyiz. Neyse. Sabah FK ile yapıyoruz. Yapma. 2-1 son saniyeler ve liderliği alıyoruz. Lige sonradan moralledik. Evet, Sumgayit ile yapıyoruz. Berabere kaldık. Yapma ya. Puan kaybı yapmayalım. Avrupa Ligi grubun dördüncü maçı. 3 puan bizim için çok önemli. Ve 3, 3-2, 3-2, 3 puanımızı alıyoruz. Önemli bir puandı bu. Evet, Neftçi Bakü ile yapıyoruz. Shasha King, Juninho, Kafarelev. Yanlış söylüyorum. Kafarel ne? Ulusal Kupa çeyrek final ilk maç. Juninho, Kalimendo 2-0. Ya yok kardeş, yok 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 yok. Ulusal Kupa çeyrek final rövanş maçı. King, Kalimendo, Kalimendo 3-0. Evet, Celtic ile yapıyoruz. Önemli bir maç. Yenildik. Yenildik. Olsun. Şu an konferansa düşme durumdayız. Konferansa düşsek daha iyi işler yapabiliriz. Evet, ismini okuyamadım takımla berabere kaldık. Abi biz niye böyleyiz ya? Turan ile yapıyoruz. Juninho, Kalimendo, Joshua King 3-0. Evet, Sir FC ile yapıyoruz. Andrade 1-0. Çok kritik puanlar. Evet, Frankfurt ile yapıyoruz. Bir beraberlik gelirse. Ah be, 3-2 yenildik. Ama gruptan 3. olarak konferansa düşüyoruz. Konferans ligindeki rakibime bakacağım. Bakalım. Of, ismini oku. Bu ne la? Böyle takım mı var? Neyse. Sabah ile yapıyoruz. Juninho 1-0. İyiyiz. Kapaz ile yapıyoruz. Kalimendo, Juninho. Juninho. Ahmedov 4-0. Sabah FK ile yapıyoruz. Haydi. Berabere kaldık. Tamam, ikincili berabere kalmamız iyi.
Evet, Aras PFK ile yapıyoruz. Juninho. Joshua King, Juninho. 3-1. İyiyiz. Evet. Konferans Ligi eleme maçı. Romeo. 1-0. İnşallah rövanşta deneriz. Andrade sakatlıktan dönmüş. Ve konferans Ligi eleme rövanş maçı. Karşılıklı goller. Toplam skorda geçiyoruz. Son 16'dayız. Evet. Rakibimiz Juventus. Böyle bir yani kura şansı olamaz. Dünyanın en şanssız kura şansı biz olabiliriz takımı. Abi her şey anladın mı? Juventus ne ya? Bizim yenme ihtimalimiz yok. Gol atma ihtimalimiz yok. Kenan'a bak. Kenan bize şov yapıyor. Yani elendik konferans ligi son 16'da. Neyse tamam. Artık lig ve ulusal kupaya bakacağız işimiz. Sumgayit'i kendimize 5-1 yendik. Bayağı iyiyiz. Tamam. Kapaz ile yapıyoruz. Kalemendo 2-0. Evet, Neftçi Bakü ile yapıyoruz. Benzia, Juninho, Ahmedov 4-0. Sabah ile yapıyoruz. Haydi. Karşılıklı goller 1-1 bitti. Yapma. Ha, maç eksiğimiz var, doğru ya. Bir anda korktum. Turan ile yapıyoruz. 5-6-0 kazandık. Bayağı iyiyiz. Ulusal Kupayla filan ilk maç. Benzia, Juninho 3-0 kazandık ilk maçı. Evet, takım yorulmuş. Sabah FK ile yapıyoruz. Kalemendo, Juninho 2-0. Ligde iyi gidiyoruz. Aras PFK ile yapıyoruz. Juninho. Benzia, Kalemendo, Kalemendo, Medina 5-0. Ligin bitmesine az kalmış. Ve Karabağ şampiyonluk yolunda heyecan dorukta. Evet, Sumgayit ile yapıyoruz. Juninho 1-0. Karabağ Rüyalar Ligi'nin fethi için geliyor. Sir FC ile yapıyoruz. Juninho, Safarov, Joshua King 2-1 ve ligi garantiliyoruz. Ligi kazandık. Ligi kazandık. Evet, bakayım lige. Ligin bitmesine son iki maç. Zira FC ile yapıyoruz. Benzia 1-0 iyi. Evet. Ulusal Kupa yarı final rövanş maçı. Haydi. Carlos Felipe stoperimiz attı, 1-0 kazandık. Geçtik turu.
Evet. Ligin kapanış maçına hoş geldiniz. Kalemende Ahmedov 2-0 90 puanla şampiyon olduk. 79 gol atıp 9 gol yemişiz. Avarajımız 70. Gol krallığında Juninho ikinci, yapma be. Kalemando dördüncü. As krallığında Juninho 5. Joshua King 7. İyi bir sezon. Avrupa'da biraz kura şansı azdı. Ulusal Kupa final maçı. Andrade Ahmedov 2-0 ve Ulusal Kupayı da kazanıyoruz. Ulusal Kupayı da aldık. Evet, iyidir. Evet, geçelim buralara. Ve sezon bitti. Sezonda Ulusal Kupayı kazandık. Ligi kazandık. Şampiyonlar Ligi playoff'undan elendik. Gruplarda 3. olduk Avrupa Ligi'nde. Konferansa son 6'da elendik. Ama iyi bir sezondu. Altın ayakkabı Mbappe, altın eldiven Ederson. Ballon d'Or'u da Mbappe kazanmış yine. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olup benim bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Bay bay.